Hah, işte bak buldum bir tane. Etiler'de sahibinden temiz, asansörlü, kaloriferli. Ha?
Etiler mi dedin?
Evet Etiler.
Biraz uzak değil mi buraya? Hani ben diyorum ki böyle buralardan bir ev baksak. Böyle yarın öbür gün bir ihtiyaç olduğunda hani annemize, babamıza, annelerimize, babalarımıza yakın olsak diyorum ben.
Niye illa yakın olmamız mı gerekiyor Ahmet?
Evet.
Niye?
Onlar bizim annemiz babamız çünkü. Yani İstanbul'un bir ucundan öbür ucuna ha deyince gitmek kolay mı zannediyorsun? Ne bileyim yarın öbür gün bize ihtiyaçları olur. Bizim onlara ihtiyacımız olur. Çünkü hep iki kişi kalacak değiliz ya. Mesela yani alt değiştirmem.
Ahmet, araba diye bir şey var biliyorsun değil mi? Bir tane araba alırsın, öyle gider geliriz hayatım. Problem değil.
<laughs> Ya değil mi? Ben onu düşünememiştim. Tabii araba alırız. Gideriz evet. Yani biz niye kaloriferli ev bakıyoruz ısrarla? Hani sobalı bir evimiz olsa üstünde kestane pişiririz. Portakal kabuğu koyarız, limon kabuğu koyarız. Ev böyle mis gibi kokar. Hani kaloriferli bir evde bunu yapamazsın ki.
Ahmet ya. Ya sobalı ev kadar pis bir şey yok biliyorsun. Onun kömürü var, külü var, tozu var, pisliği var. Ya uğraşamam ben bunlarla.
Sen zaten uğraşmayacaksın ki bir tanem. Ben halledeceğim o işleri.
Sen nasıl halledeceksin? Sabah gideceksin işe. Bütün gün ben onları kül dolu kovaları aşağı indir, merdivenden çık yukarı, aşağı in, çık yukarı. Ha bak merdiven demişken evin mutlaka asansörlü olması lazım. Ben annemleri öyle çıkaramam bilmem kaçıncı kata.
Tabii çıkarmayalım. Giriş kat tutalım.
Ay giriş kat mı? Dünyada olmaz ya. Giriş kat var ya çok gürültülü. Bütün mahallenin gürültüsü evin içinde. Postacısı ayrı çalar. Yer solanı ayrı çalar. Yaramaz çocukları ayrı çalar. Yok yok giriş katı olmasın. Ya Ahmet istemiyor musun şöyle nezih bir semtte güzel, nezih insanlarla beraber oturalım?
Bizim mahallemizdeki insanlar da çok nezih. Yani.
Canım kızma Ahmetciğim.
Yok yok kızmıyorum. Kızmıyorum. Yanlış anlama, kızmıyorum.
Bak kalorifer olacak, asansör olacak diyorum. Bunlar hayatımızı kolaylaştıracak şeyler. Yani ben bunlarla uğraşmayacağım için sana daha çok vakit ayırabileceğim. Hiç böyle düşündün mü?
Yok ben bu açıdan bakınca tabii haklısın.
Hı.
Bir şey soracağım.
Sor.
Bu saydığın özellikteki daire. Hani bakıyoruz ya mesela kaloriferli, işte asansörlü falan. Bu senin isteğin mi yoksa annen mi istiyor?
Annemin bununla ne alakası var abi? Annem benim isteklerime karışamaz.
Bana pek öyle gelmiyor çünkü sen çok mütevazı bir kızsın. Halı bile yıkadın.
Ya bizim için güzel bir hayat istememle mütevaziliğin ne ilgisi var anlayamadım ben şimdi.
Güzel bir hayatın olacak.
Öyle mi? Emin misin? Her şeye böyle itiraz edersen ben çok emin değilim açıkçası.